Dışişleri Bakanlığı. Fransız uçaklarının Rum kesiminde konuşlanması 1960 antlaşmalarına aykırıdır. Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Hami Aksoy, Fransız askeri uçaklarının, Güney Kıbrıs Rum yönetimine inmesi hakkında açıklamalarda bulundu. Aksoy açıklamalarında, Fransız askeri uçaklarının, Güney Kıbrıs Rum yönetimi, Yunanistan ve İtalya ile birlikte gerçekleştirilen bir tatbikat bahanesiyle, Güney Kıbrıs Rum yönetimine inmesi, bu uçakların geçici veya sürekli olarak adaya konuşlandırılması, 1960 antlaşmalarına aykırıdır. Kıbrıs adasının garantörü olmayan Fransa bu tutumuyla, Doğu Akdeniz'deki mevcut gerginliklerden sorumlu olan Rum-Yunan ikilisini, tehlikeli bir biçimde gerginliği daha da tırmandırma yönünde teşvik etmektedir. Bir kez daha hatırlatıyoruz, Doğu Akdeniz'de Türkiye'yi ve Kıbrıs Türk'ünü dışarıda bırakmaya çalışan her girişim, hüsranla sonuçlanacaktır. İfadelerinde bulundu. 1960 Antlaşması. 11 Şubat 1959 tarihinde Birleşik Krallık, Türkiye ve Yunanistan devletleri ile Kıbrıs'taki Rum ve Türk toplumları arasında imzalanan, bağımsız bir devlet olarak, Kıbrıs halklarının durumunu belirleyen ve Kıbrıs Cumhuriyeti Anayasası'nı onaylayan antlaşmadır. Rum tarafını Başpiskopos Makarios, Türk tarafını ise Fazıl Küçük temsil etmekteydi. Bunu takip eden, 19 Şubat 1959 tarihli, Londra Antlaşması ile, Kıbrıs Cumhuriyeti'nin bağımsız bir devlet olarak, 16 Ağustos 1960 tarihinde kurulması sağlanmış oldu.